üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <clears throat> Rainbow Friends oynuyoruz. Video, video görüşmek için kanalıma like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi iki yüz bin abonede sürpriz bir, sürpriz bir oyun oynayacağız. <clears throat> bir milyon abonede de yüzümü göstereceğim. bir milyon like'da da sürpriz bir oyun oynayacağız. O yüzden like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. <clears throat> Aa ne güzel. Luna Park'a gideceğiz. Aa, ne? Bir saha gezisine çıkmak. Hmm, olur kardeşim. Çıkalım. Bir saha gezisine bizi çıkart. Hadi bakalım. Hmm. Rainbow Friends yükleniyor. Evet, bir saha gezisini çok merak ettim. Yuppi, çok mutluyum. Bir saha gezisine gidiyoruz. Hadi bakalım. Atla, evet. Buralarla atlayın. on. on kişi istiyor. on beş istiyor. Bakın diğer oyuncuları bekle. on üç. Hadi bakalım. Hadi on dört yapalım. Ee, on üç kişiyle mi biz gideceğiz ya? Boş verin oğlum, on üç kişi ne? Aa, oyun başlıyor. Okey, başlayalım. Şimdi. <clears throat> Çok merak ettim. Aa, ben buradayım. Bakın arkadaşlar, oturan benim. Gördün mü? Hadi kaptan, gidelim şuradaki tuhaf dünyaya. <clears throat> Hı? Kaptan e, biliyorsun değil mi? Şu taraftan gideceğiz. Oradan gitmeyeceğiz ya. Hayır hayır. Hayır hayır. Kaptan o, o taraftan değil. <clears throat> Ya kaptan o taraftan değildi ki. Kaptan. Ha? Anan. Ya ben dedim o taraftan. Ananı kızmış kaptan lan. Ee, ben ben ne içine girmişim? Orada bir tane bana benzer birisi var. Beni kopyalamış. Defol lan buradan sakte. Hmm. <clears throat> Burada Y B Y tut abiniz var. Hı? Ne diyor bu? Aa. Hı. Bloklar yere düştü. Hı. Tek yapman gereken onları bulup koyman. Bol şans. Sana elli T L vereceğim bunları bul. Hı. Tamam arkadaşlar, hemen bulalım da. Ya Allah'ım, bizi kaptan nereye getirdi ya? Bizi niye hep korkunç bir yerlere atıyorlar? Heh, herkes o taraftan gidiyor. Ben de gideyim. Ama girmeden önce bir kutuya girelim. Orada bir ses duydum.
Gidelim. Kesin burada birisi var. <clears throat> Ne oldu oğlum, gitsene. Kesin. Kardeşim. Ha, birisi yok. Ne? Ne oluyor oğlum? He? Blue'nun ilk birisini yakalamış. <clears throat> Kaç kaç. Kesin. Kesin Blue geliyor. O yüzden dönüşelim. Kutuya. Ne? Blokları bul ve tiyatroya götür. Aa, tiyatroya götürecekmişiz. Çok sıkıntı bu Blue. Abi yavaş yavaş şundan şöyle gideceğim. Yani. Abi hiç kimse blok bulamadım lan. Sadece beş tane blok bulmuşlar. Ora herkesin değil. Daha yirmi dört tane blok var ya. beş tane toplamışlar. on dokuz tane daha blok toplamamız gerekiyor. Aa, biri yakalandı bir yerde. Aa, birisi blokların yerini söyledi. Neyse hemen o blokları bulmam lazım. Önüme birisi çıkarır arkadaşlar herhalde ve oldu blok verdim. Tiyatroda birisi var mı? Aa, birisi kutuya dönmüş. O zaman şey. Kesin şey arkadaş. Burada blue var. Çünkü arkadaş her canavar ne yapar? Tabii ki de buraya gelir. Ya bana benzer birisi çıktı, bir şey olmadı adama. Ben yine şurada. Oha herkes. Bu sefer gerçek olsun lan. yirmi bir tane dört üç üç <clears throat> tane. Ananı satayım. Blue geldi. Ay onun onun. Lan oğlum benim bana aşık kesin. Ne oğlum Blue ya, gitsene lan. Defol lan buradan. Yanıma yanıma iki saat. Ne yapıyor oğlum bu deli? Abi bu sahte mi? Yoksa gerçek mi? Bana göre sahte. Ne yaptı? O okey. Burada. yirmi iki tane yes be. Birisi hepsini koydu lan. Hepsini toplamış ya. Bana hiç bırakmadınız ya. Bana niye bırakmadınız benim? Oğlum artık kutudan çıkayım. Ben de burada bir. Gel, gel, gel. Kutuya gel. Arkadaşlar buralarda, buralardaydı. Yüzden giriyorum, yoksa girmem. Gel.
Aa, birisi daha bulundu. Abi hiç kimse niye bulamadı? Ben hiç bulamıyorum. Benim şansım yok. Kardeşim siz bulun. Oldu bir kutu gördüm sanki. Ananı. Bu mu? Okey dönüş. Okey dönüştüm arkadaşlar. Tamam bir tane blok buldum. Herkes yirmi üç tane yapsın. Ben bu son bloğu bunu koyacağım. Ha. Neyse ben illa yirmi üç tane yapacağım arkadaş. Ben son bloğu koyamam. O zaman ben yirmi üç tane yapacağım. Abi herkes bulunuyor tek tek ya. Niye herkes bulunuyor? Anam iyi ki kutudan çıkmamışım. <laughs> Kovalıyordum. Oh. Ben koydum hepsi tamam. Ya abi thank you diyor ya. Ya oğlum video çok uzun sürdü. Bir de thank you diyor ya. <clears throat> İşte geliyor. Chapter ikinin özel karakteri. Kör yeşil canavar. Abi buna niye yeşil canavar takmışlar? Ne? Biraz dinlen. Yok abicim ya bizi kov. Ben kim var yanmış. Oha bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kişi yanmış. Oğlum ben artık çıkayım lan. Lan. Bari birazcık film izleyelim arkadaşlar şu televizyonun karşısına. Hı. Haberleri izleyeyim. Abi haberler ne oğlum ne oluyor ya? Haberler çok sıkıcıymış ya. Bir de haber izlersem ben. Hayır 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 abi. <clears throat> Abi bizi bari bıraksaydın. Ya niye karanlık yapıyorsun ya? Ne? Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Kim? Aa zaten gördük lan uyanmış. Sanırım orada orada olduğunu bilmiyor. Ne o? Hmm. Seni göremez. Seni nasıl yakalıyor böyle? Kutuda bile yakalıyor lan adam. Dolapta yakalamıyor. Adam bizi... Abi en sonunda ben doğuyorum ya. Onu bana bırakın ben YouTube... Hmm. Bu sefer bu kapı. Ama kutu oldu ki. Bir canavar olabilir arkadaşlar. on beş tane mi? Aa azaltmışlar. Yemin ederim.
Ayşe ben buraya gireyim bir. Sonsuza kadar ben burada kalayım arkadaşlar. Kutudan da çık, boş ver ya. Topla. Vay. Hadi hadi. Hadi defolun siz toplayın siz. Ben nah toplarım. Toplamak istemiyorum arkadaşlar ya. Abi bir videoda şöyle toplamayacağım. Oturup dinlen. Oturup dinlen. Dinlene dinlen. <clears throat> Çok iyi o zaman. Oturup bir dinlenelim ya. <clears throat> Hala altı tane buldular. Hadi oğlum on, on yapın. Hadi on yapın. Hadi. Oğlum altı tane buldunuz. İllahi ben gelmiyorum ha. <laughs> Oğlum o, o kutuda bile yakalıyor yeşil. Aa mavi. <laughs> Bir tane mal bana verdi. Şimdi oluyor bu arada mavi yakaladı. Okey. Adamda kırmızı şey var. Aha adamı yedi. Bana benzeri yedi. Ben de buradan çıktım. Gel lan. <gasps> Mavi herkesi buldu. on bir. Oğlum hadi lan şu dört. on dört oldu. Bir tane. Evet. Yes. Yemek geldi. yetmiş beş. O ne lan? Ha, turuncu canavar. Her bölümde yeni bir canavar. Sü. Yani bu da son bölüm olsun artık ya. Arkadaşlar her bölümde yeni canavar. Vah vah. Tövbe tövbe. Turuncu mağarasında yemeklerin kokusunu almış. Belki yiyecek kokusu almıştır. Tabii canım. Kaç? Aa iki kişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kişi kalmışız. <sighs> Bana benzer yok değil mi? Bana benzeri getirin bana. Bana benzer varsa ben onu döverim. Ona lan. Yok oğlum bana benzer ölmüş arkadaşlar. Vay hep kız kalmış. Kardeşim iki tane erkek var. Yalan ne? Ne? Bir gece sonu gece. Hmm, son gece. Yeah, makine tamir ettikten sonra seni... Hmm. Aha. Hmm. Havalandırma neden akmaya başladı? Tabii ki de mor canavar. Mor canavar geldi. Her yer verdi. Abi gene mor. Hayır hayır kardeş o. Abi onu bana bırakın ya. Boş verin ben. Onu bana bıraksalar da arkadaşlar toplayacağım. Ben burada duracağım. Bekleyeceğim. <laughs> Şaka şaka bu gece durmayacağız.
Kaç. Dolap benim. Dolap benim. Oh, oh girdim girdim girdim. Dolaba kap. Dolabı, dolabı kap. Yeşil geliyor. Ya, yeşil oldu. Yeşil oldu. Yeşil oldu. Ne? Bir kişi gitti bile ya. Oğlum sıfır tane bu arada bulmuşuz. Bir kişi gitti çoktan. Ya abi bir kişiyi kaptı lan. Ben niye burada hep duruyorum? Her şey boş verin ya. Son geceye kadar taktik bu. Bu kadar durun. Hmm. Abi bula bula iki tane buldum. Ben de on tane on dört tane tekte buldum ya. Hmm. Bakalım dükkandan bir şeyler alabiliyor muyum? yüz otuz liram var. Evet bir şeyler al. Hmm. Bir tane kutu var. Çok saçma. <laughs> Abi niye sıradan ya? Hmm. O bakayım kaç tane? sekiz tane. Arkadaşlar ben son gece yapacağım. Son gece yarışma yapacağım. Yani yani son gece bütün pilleri ben toplayacağım. Yani. Ama son gece mi? Hayır, son gece değil. Aa, turuncu geliyor. Hayır yok diyor. Ne? Turuncu yemeği, yemeği unutmuş. Keşke unutmasaydı. Yani benim bölümünden kesin şu kapıdan gelecek değil mi? Aa bakın hadi benim dediğim oldu. Çünkü oradan lav. Git bakalım. Aa sigorta. Aa onun sigortaymış. Ayşe boş verin. Boş verin. Boş verin arkadaşlar. Yani boş verin. Biz burada dula dula son geceyi bekleyelim. Hala hala toplayamadılar ya. Onun bir pil ne kadar da çok çok uzun sürebilir bir sigorta. Tamam ben toplasam birazcık uzun sürüyor. Bir tane topluyorum. Ama sizde sıfır sürebilir. Ya abi hala sekiz. Ya hadi hadi bilin bari toplasın. Adam yok mu lan? dokuz. Evet. Birisi. Ben böyle deyince birisi topluyor. Ben kendim de toplayabilirim ama çıkmıyor. Buradan çık. Yok onu çıkma. <laughs> Boş ver. Hadi. Hadi. Lan oğlum şu dokuz sayısı artsın. Bakayım gösteriyor mu? Okey. Oh my god. üç tane yerini artık gösterdi. Bulun ya. Birisi şurada. Onu alabilir miyim? Bilmem. bir, iki, üç, dört, beş. Oğlum beş kişi kalmışız. Arkadaşlar beş kişi kalmışız. Aa. Burada bir tane buldum.
Ne aldım ben? Ana bir tane buldum. Bunu arkadaşlar tiyatroya bırakmam lazım. Cesareti topla. Ama ama ben niye topladım? Bırakamıyorum. Kızı takip edeyim. Bildim ben. Ben yem. Sen onu al, sen onu al. Ya bir gitti. Ananı ananı. Turuncu geliyor, turuncu geliyor. Neyse neyse gene buradan. Lan kızı yiyecek, kızı yiyecek. Beni yeme, beni yeme turuncu. Turuncu bu geçsin. Geçsin sekiz. Onunu. Evet. Ben bu kadar şanslı olduğumu bilmiyordum. Burada da var. Aa, ilk defa arkadaşlar üç tane topladım. Kaç. Hadi koşuyor. Gel. Aha mor geldi. Mor canavar. Aa hadi çık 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 orada buradan. Ah. on bir. Koyuyorum. Koydum. Oh my god. Koydum arkadaşlar. Son anda koydum. yüz T L mi oldu? Hı. Abi çalışmıyor değil mi? Çalışmıyor. Ne? Ne? What? Nasıl çalışmadı ya? Ne? Makinemi görmek çok karanlık. Hayır hayır. Abi hayır, dört kişi kaldık. Aa, aa, stop. Ben arkadaş yapacağım arkadaşlar bu dört kişiden. Zaten biri benim. Hadi. Hadi arkadaşım olun. Tam biri benim arkadaşım. Diğer, diğer, diğer ikisi niye arkadaşım değil. Heh.
Bera, bera. Ah, ah, tamam tamam. Hepsi, hepsi arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bu, bu arkadaş değil. Oh, oh my god. Hadi hayır. Bir, birim, ben sadece arkadaşıma gideceğim. Diğerleri gelmiyormuş bana. Niye gelmediniz ya? Flans, lenk, lenk, flans diyor ya. Bir arkadaş, bir arkadaş. Okey, okey. Dört tane fena veriyor burada. Allah Allah arkadaşlar, ben bayağı korktum lan. Arkadaş, arkadaş, birbirimizden ayrılmayalım. Şu fenerleri ala ala gidelim. Kim benim de? Benim, benim arkadaşım bulamıyor. Hadi. Bunlar gidelim. Ben bu dolaba saklanarak beklesem mi ya? Abi dokuz tane. Hadi dokuz tane bulun abi. Süslü oynadım mı açın mı? Haritacı evet evet hadi hadi süslü oynatın. Ne? Bunu ayarla. İşte kalite. He. Kaliteli fena. Oha ben ne yaptım? He. Kardeş ben de senin gibi yaptım. Gidelim. Gidelim. Böyle gideyim. Dolaba nasıl gireceğini bilmiyor. Ne? Hayır hayır. Şu ana kadar arkadaşlar biri yanmadı. Hadi be. Hadi bulun be. dokuz tane bulun be. Arkadaşlar bunlar dokuz tane bulmalı. Yani ben bilmiyorum. Şu morla yeşil beni korkutuyordu. Tamam yeşil atlarım. Mor her türlü yiyor. Yani mor ister bir yer ister kutu doğuruyor. Hadi be, beş tane kaldı. Arkadaşlar bunlar bulursa ben burada oturup izleyeceğim. Yani hayır bulun be. Ama ben izi... Aha geliyor. Aha manyak geliyor. Aha manyak geliyor. Aha manyak. Aha manyak geliyor. Şu, şu, tamam. Tamam. Arkadaşlar ben de devreye alacağım kendimi. Hadi bakalım. Ya oğlum geçsene turuncu. Ananı satayım. Korktum korktum. Korktum arkadaşlar. <laughs> Ya hadi be. Ya abi şu dokuz taneyi nasıl bulacaksınız? beş mi? Ben dalga mı geçiyorsunuz ya? En sonuncu bölümde beni göreceksiniz. Ayşe, ben hiçbir şey toplamayayım. Abi toplayacağım ya. Bıktım ya. Orada ne duruyorsun oğlum? Git lan. Git topla lan. Hı, adamız arkadaşlar biz. Adamız. Toplayacağız, toplayacağız, toplayacağız. Hı, bu ne lan? Benim arkadaş olmayan birisi. Heh, ya arkadaşlarımı kabul etmediğin bir tane kişi kabul etti. O da çok iyiydi. Ya.
Yeşil, yeşil bu tarafa geliyor. Bizim arkadaş yeşil bu tarafa geliyordu yoksa top. Gittim, nerede nerede bu yeşil? Yeşil nerede? Sadece şu anlık bu hayır hayır bu gitti, bu bu adam gitti galiba. Evet evet bu gitti, bu gitti. Aramızdan bir kişi eğlendi beyler. Beyler bir kişi eğlendi beyler. Abi. Allah aşkına kutuya gidip gideyim mi ya? Tamam tamam kutudayım şu an. Şu an kutudayım. Hadi beş. Ya abi üç tane kişi kaldı, o da bir. Benim. O tarafta arkadaşlar yeşil vardı. O yüzden o tarafa nah gidelim. Abi bir, biri bile toplayamadım. Sekiz. Bir tane bir tane toplarlar. Ben arkadaşlar gideceğim toplayacağım diye. Zaten arkadaşlar bu kadar uzun zamanda bu kadar toplayabilirler. Hadi abi. Abi hadi hadi ya, manyak geldi. Artık dokuzu da bulursun. Yuh. Ben gelmeyeyim illa. Lan hadi dokuzu kim aldı koysun. dokuzu kim aldıysa koysun, döverim onu. Anladım, kim aldı dokuzu? Ondan sonra. <sighs> Çıkıyorum. Çıkıyorum. Ya yemin ederim ben dokuzu ne yapayım? Gir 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 gir. Gir oğlum gir. Başıma bela açtı. Git buradan. Git Allah aşkına gidin ya. Dokuzu kim aldı? Ne? Birisi burada ne yapıyor? Aynen. Labirent. Mavi. Mavi okları takip et. Abi kimdi ya? Bu pil kimdi? O kız da kesin bak. O kız gitti. Kesin onda. Ama o kız ne yapacak yani? Onu koyacak mı? Yoksa böyle bizi tek mi bırakacak? Oh yes. Yes. Yes be. Koydular yüz yirmi beş. Hı. Işıklar nerede? O ışıklar açıldı. Çok iyi. Ayşe bakın benim taktiğim görüşme görün. Okey. Okey. Thank. Thank. Teşekkür. Güç. Tekrar açtığınız için teşekkürler. Hmm. Ödül olarak hepinizi bırakacağım. Ha evet bırak. Hadi hadi bırak. Yes yeah. Ama önce sana bir... Hayır abi hayır. Ben partist. Ben partist. Ya.
Ya abi ne partisi? Bilet kullandığına emin ol. Ya abi beni partiye niye davet ettiniz? Niye? Neden? Sadece bakayım. Ben biz bir kişi gitti. Abi üç kişilik bir parti mi? Ya dostlar dostlar birbirimizden ayrılmayak. <laughs> Bunun kafasında olduğunu bak. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bilet mi lan bu? Şimdi bu bilet mi? Bu ne? <laughs> Kafasına bir de takmışlar ya. Oğlum bunu niye aldınız? Ya bunun bileti körler. Arkadaşlar ya bunun biletini almışlar. Bunun bileti demek. Cehenneme gidiyorsun demek. Okey, okey, okey abi hadi hadi. Hadi bari gidelim. Ya bırak bırak hadi. İyi eğlenceler diyor. Hı. Kötü eğlenceler desen. Okey. Kızlar, kızlar. Hakim. <laughs> Ne? Balon. Okey, balonu patlatma. Aa uyanıyor. Balonları patlatmayalım. Abi. Okey, balon patlamadı. Ne? Aman. Aman. Ay. Ay ay arkamızdan geliyor. Kaçın. Kaç abi kaç. Kaçın. Kaçın abi. Kaçın. Koşun. Aşağı. Bırak baba bırak. Bırak oraya. Ben video çekiyorum. Tamam ben geleceğim ya bırak sen benimkini getir. Hı, tamam. Arkadaşlar küçük bir sıkıntıyı hallettik. Tamam. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Gel nanik nanik nanik. Aha. Ee, geri döneceğim bunu bil. Ee. Bam. Ne you survivor. Yeah. It's Rainbow Friends. Bitti mi? Ya bitti.
Ben bu Frans'ı bitirdik. Yeah. Ne oldu lan? Bir tane daha mı part var? Hayır hayır. Bir tane daha. Bu ne lan? Bu karınca adam kim lan? Is. Onları ha görünüşe göre onları hafif almışım. Her şey daha da delirmek üzere. <laughs> Oğlum sen deliysen bana ne yapabilirsin? Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.